Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte derme yapacağız. Arkadaşlar yanlış söylemişim, Elif gelene kadar söyleyeyim. Telleme yapacağız.
Bu bir yere gitmez gitmez.
Evet, o zaman incir koparalım.
Ben tutarım.
Elif de kediyi getirdik buraya. Onun yanına gitti. O gelir birazdan. Ben de incir koparayım. Arkadaşlar kopardım. Büyük oldu ama evet. Elif gelmiyor musun?
Tamam, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, Elif de orada. Evet arkadaşlar, öncelikle şu büyük yapraklarını kopartıyoruz. Her yerinden. Kopmuyorlar.
Baba, ver. Baba şu
Evet arkadaşlar, ondan sonradan da kopartacağız şöyle.
Arkadaşlar ya Orada.
Şöyle.
Şu an İsmail'i sarıcıyor da içmiyor. Değil mi abi?
Evet arkadaşlar, şöyle akacak bu.
Ama Esma Nur abla. Esma Nur abla, ben yeri oturacağım.
Evet şöyle. Bunu da hemen akıtalım.
Esma Nur abla.
Hemen direkt incirleri atıyoruz içine sütün. Akıttın artık.
Mi?
Evet, onu at.
Ama-
Al. Bakın arkadaşlar.
Dur dur, ben alayım.
Şurada da damla görünüyor zaten. Al.
Baba ben alayım.
Akıt onu.
Tamam, dönüyordum.
Evet bakın akıyor.
No.
Bunu da böyle sert olan incirlerde yapacağız.
Bitti mi?
Böyle yeşil ve sert olmamış.
Esma Nur abla.
Evet arkadaşlar, Elif de yine kedisinin yanına gitti.
Bitti mi?
Şöyle bunu da yine keseceğiz, koyacağız.
İç.
İçmiyor.
Bunu da yapalım.
Baba içmiyor.
Tamam olsun.
Döveyim mi? Baba.
Hı hı.
Götüreyim mi?
Yok yok. O tok. Aç kalmış.
Hı. Evet arkadaşlar, bakın hatta rengi birazcık şey oldu şuralarının.
Elif. Sen de git ona karıştır.
Baba.
Şöyle şurasını kesiyoruz
Baba,
ve hemen içine atıyoruz. Şöyle şu yaprakları kopardıktan sonra böyle bir şey olacak. Bununla da azıcık karıştırıyorsunuz.
Arkadaşlar ya bu dedi
O Elif kedisini getirmiş.
Dedi dedi dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yeterli. Dalı şöyle bırakıyorum içinde. Bir 5 dakika bu bekleyecek. İncirlerin izi de görünecek hatta olunca.
Arkadaşlar ben bunu götürüp geliyorum.
O zaman birazcık biz kediye bakalım.
Evet.
Bu burada beklerken. Arkadaşlar bakın bunu. Evet arkadaşlar, terme olmuş şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Elif kaldırsın, incirin izi belli olacak. Bakın. İncirin izi belli oldu ama sonra kapandı. Şöyle hepsini.
Öbürünü de ben. Hadi.
Şöyle. Tam diğer ikisini sen şey yaparsın. Bunu çok karıştırma. Çok karıştırma. Evet, bunu da Elif kaldırsın.
Ama şu an tuttum.
Heh, al. Çok karıştırma. Heh, aferin.
En kilitini işte.
Onu da ben.
Onu da sen. Tamam, bunu da ben.
Taze
Tamam bunu da Elif. Ay. Kaldır. Evet arkadaşlar, bakın her incir izi belli oluyor. Evet. Şimdi şöyle şuralarda da su olmuş. Yoğurt olmuş yani.
Bir bak. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz.
He? Yiyecek misin?
Dur ben.
Evet, şunu da çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaşık getireceğim. Azıcık tadına bakacağız. Yeniliyor bu.
Evet arkadaşlar, incirli yoğurt yaptım. Ben de evine ablamı bakayım.
Arkadaşlar şimdi kaşık getirdik. Al bakalım. Bakın şöyle. Aynı yoğurt.
Zaten söyle. Aynı yoğurt.
Ben pek beğenmedim.
Hani bitti beğenmedim. Neye? Ben gidiyorum.
Elif. Ama arkadaşlar sonuç olarak incirle yoğurt yaptık. TELLEME yaptık yani. O zaman videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay yapsana Elif.
Bay bay. Bay bay.
Hiç beğenmedi Elif. Bay bay.
Hadi.